Tek tarz yapmadım şimdiye kadar. Hitleri siklemem içinde kalan. Neyse ne boş benim için. Bu karar seni mimlemek için. Bu geldiğim taraf. İpleme beni, pek gerildi kafa, buna çözüm mü dinleme beni safsata. Silindi siktiğim her parçada mal içinde hissettiğin fazlaca bak kırıldı kalbini sök parçala, ben yaparım sen git göt çalkala. Koru kendini kalk ip cambaza mal kesildi biçimle sor kankana. Manitana kızma çöp sen usulca geliştir kendini koy çantana. Hedefte görünen ün fazlaca zor, vazgeç sen yine çık kantara. Son yazı boş ver usandı beynim dağıldı kartlar bilendi keyfim sıfırla dön geri güç aldı meylim artıyor bu sefer kaçından iyiyim. Düşün de kendine zararı neydi üzülmedim bile hoş oldu değdi. Avutmak için bu kararı verdim karardı her yer açıldı beynim zorlama beni dedim üzerime geldiler. Yüzünüze deli gibi görünüyor her gülen gözünüzü kör ediyor küçüldü merdiven çıkamadı kor gelir dön geriden gelen ah. Dön geriden gelen var mı ki tek çözüm dön geri kendine bunu çözemiyorsan sil yeniden dene bul yolu çok shit göründü her bilen ah. Ya yeni açıldı bak kantarım. Ah, biri siksin bu salakları. Ya gölgem bile üçe katladı. Ah, biri siksin bu salakları. Ya yeni açıldı bak kantarım. Ah, biri siksin bu salakları. Ya gölgem bile üçe katladı. Ah, biri siksin bu salakları. Ya yeni açıldı bak kantarım. Ah, biri siksin bu salakları. Ya gölgem bile üçe katladı. Ah, biri siksin bu salakları. Kızardı yüzleri sert olmuş diye bana kızma yine pert olduğun. Hani farkımı çöz moruk dert olduğum bunu biliyorum hepsine sert olgu. Gerçekler yeniden doğdu götüyle gülen de ben oldum. Yalanla her şey yer topu ama arkama bakmadım sert oldu. Millet ne diyormuş sikeyim la milleti yaptığım her şeyi yargıla geç geri topluma ayak uydurmadım izledim sen bana uydur geç de şeritleri. Ah. Geç de şeritleri flow bu fondip yaptım bekledim ah. Geç gelirim dedi sanırım gelmiş dinle bu konfeti yazamıyorsan çeki zorlama kendini 3-5 satırla aşkını derledin kaşarının derdini depresif haline yansıtıp sürtüğü kar ettiğin 10 kişi bunu yaz yap da görelim hadi konuşuyorsun yine kastettiğim şeyleri tekrar pay ettiğim orospuluk size meslek değil. Ya yeni açıldı bak kantarım. Ah, biri siksin bu salakları. Ya gölgem bile üçe katladı. Ah, biri siksin bu salakları. Ya yeni açıldı bak kantarım. Ah, biri siksin bu salakları. Gölgem bile üçe katladı. Biri siksin bu salakları. Yeni açıldı bak.
Kantarım. Biri siksin bu salakları. Gölgem bile üçe katladı. Aa, biri siksin bu salakları.
Kezii.